Sevgili seyirciler, Talisca'ya dönüş yapacağız ama Galatasaray, Olimpik Lyon'un...
Ya hemen Talisca güler. Biz Dybala'yı konuşuyoruz. Siz rapçiyi konuşuyorsunuz.
Hayır, Dybala'yı konuşmuyorsunuz artık.
Dybala'yı konuşuyoruz.
Dybala, hayır, Dybala olmuyor. Dybala olmuyor. Claudio Ranieri'nin açıklaması var.
Bir şey diyeceğim.
Yok yok yok.
Apo, Sinan abinin dostu Simitçi Apo'yla Abdullah Kavukçu'yla Dybala gittiler.
Yok. Yok. MİKAUTADZE efendim. MİKAUTADZE gerek yok normal. MİKAUTADZE Galatasaray Olimpik Lyon'un çok önemli ismi sevgili seyirciler, çok çok önemli ismi. Gürcü futbolcu, hatta Avrupa Şampiyonası'nda bize gol de atan Georges MİKAUTADZE ile büyük ihtimalle anlaşacak gibi gözüküyor.
İyi, çok iyi futbolcu. Ben çok beğendim bunu.
Ama esas haber şu.
Gürcistan.
Sinan abi, Abdülkerim abi, Rasim.
Söyle baba.
Manchester United ciddi anlamda Napoli'ye 75 milyon euroyu vermeye hazırmış Osimhen konusunda.
Eyvah eyvah eyvah.
Yani olay bayağı alevlendi. İngiliz
Eyvah eyvah eyvah. Ha buyur işte.
medyası da olayı ateşliyor.
Ne?
Buyur, Osimhen'in gittiğini düşünebiliyor musun Galatasaray'dan?
Osimhen onun için MİKAUTADZE
Çok kötü olur.
Ne var?
ile çok ciddi anlamda
Var santrafor var.
Kim var?
Icardi gelecek.
görüşmeler var.
Icardi gelemez. Sezon bitti.
Temmuz'da geliyor.
Temmuz'da mı geldi?
Temmuz'da.
Yeni sezon ya.
Dediler 3-4 ay içinde.
Al düşün işte.
Sezonu kapattı.
Düşün. Düşünebiliyor musun?
Batshuayi var.
Bir de Ali Koç gidip alıyormuş mesela Osimhen'i.
Yok ya lan.
Oo. Oo.
Değil mi?
Mitrovic diyorlar. Mitrovic Sinan abi.
O kim?
Efendim? Leblebi gibi gol atar diyor bak kameraman arkadaşlarımız.
Atar mı?
Kime?
Vallahi efendim
Nerede oynuyor Mitrovic?
Mitrovic mi?
Hangi takımda oynuyor?
Mitrovic Suudi Arabistan'da El Ahli, El Hilal, El Hilal değil mi?
Ha, oraya mı gitti? Neredeydi eskiden bu?
El Hilal.
Ya
Mitrovic hangi Mitrovic abi?
Jesus'un takımında.
Hangi Mitrovic mi? Nerede oynuyordu daha önce?
Fulham'da vardı ya Sırp
Çek
Ha tamam işte.
futbolcu.
sırf bu.
Tamam anladım yani.
Sırp futbolcu Fulham'da 1.95.
Abiciğim bakın. Bak.
Abi unutuyoruz onları Arabistan'a. Arabistan'a gidiyorlar,
Abi işte
Biz
unutuyoruz.
Unutuyoruz tabii abi.
Mitrovic'in DSF'sini hazırlayalım ama
bu iş böyledir. Gelir burada bir maçı golsüz geçsin bak.
Erdem, Dybala imkansız mı?
Bir maçı golsüz geçsin yanmış Mitrovic.
imkansız.
Abdullah Kavukçu almaya gidiyoruz falan demiş.
<laughs> Öyle derler.
Kim ya?
Vallahi bile Okan'la beraber Milano'ya gitmişler.
Abdullah Kavukçu'yla Okan Buruk Suudi diyorum.
Sen de haddim değil senin yanında da.
Osimhen'i mi?
Estağfurullah.
Haddim değil, Milano'ya gitmişler Abdullah
İtalya'dalar.
Osimhen'i mi?
İtalya'dalar.
Kavukçu'yla Milano'da
Osimhen'i mi almaya gidiyorlar?
Dybala'yı
Dybala'yı bağlamaya.
Dybala'yı. Ha bilmiyorum.
alamazlar.
Tamam bak ben haddim değil, sen öyle diyorsan öyledir.
Dybala neden biliyor musun? Dybala hayır.
Ben anlamam o işi.
Dybala açıklama yapmış. Roma kulübü açıklama yapmış.
Ama Ertem
Ranieri açıklama yapmış.
Dybala'yı hatta Ertem diyor sen İtalyanca'da hakimsin. Ben İngilizce medyadan okudum.
seneye bitiyor.
Dybala dün İtalya'da soru soruluyor gazeteciler. Sinan abi Galatasaray'la ilgili soru yasak demiş. Şimdi
Seneye
Evet evet.
normal değil mi bunlar ya?
bitiyor. Bak seneye sözleşmesi bitiyor. Yanılmıyorsam 5 milyon falan bir bonservis ücreti var. Verecekler. Dolayısıyla kalmak istemiyordu. Ha 5 milyon verdiği zaman tabii o para sadece 5 olarak kalmıyor.
Tabii tabii tabii.
Maaşı 12-13 galiba yanılmıyorsam bir.
Hı hı.
İkincisi imza parası, menajerlik ücreti. O Dybala'nın transferinin ne olacağını tahmin ediyor musun yani sen? Yani 5 milyona menajer tamam getiriyor onu ama Tamam. Şey kulübü de Roma kulübü değil mi?
Hı hı, evet.
Roma kulübü de 5 milyon euro aldı değil mi?
Evet, evet.
Tamam 5 aldı. Peki menajer ücreti diyecek ki imza parası 5. Menajerlik ücreti 2. Maaş kaç? 12-14 en az. Icardi onları oynuyor.
Evet, evet.
Al sana maliyet buyurun.
Tabii.
Abi
Ben Fenerbahçe...
Şimdi
ben Türkiye'ye böyle iyi oyuncular gelsin abi. Dybala gelsin Galatasaray'a,
tamam.
Apo sen ama rakamlar çok.
TALİSCA gelsin Fener'e.
İyi olur değil mi?
Apo rakamlar çok yüksek.
Abi tamam da abi kaliteli oyuncu seyredelim ya.
Çok abi ama bakın bir şey söyleyeyim.
Vallahi billahi ya.
Herkes zorlanıyor.
Kaliteli oyuncular seyretsin.
Rakamları ödemekte zorlanıyor.
Tabii su açık, çok bütçe açığı oluşuyor.
Bakın çoğu kulüpler paraları ödeyemiyor.
Senin sevdiğin bir soru söyleyeyim mi?
E nasıl duruyorlar abi?
Çok çok güzel bir soru.
Paraları ödenmeden nasıl duruyor futbolcular abi ya?
Tam isteyeceğiniz bir soru.
Hepsi oynuyorlar ya.
Söyle canım.
Size Abdülkerim abiye, Rasim'e. Sinan abi şimdi bak. Transfer dönemi Türkiye'de 13 Ocak'ta başlıyor.
Evet.
Doğru.
Evet. 15 Şubat'ta bitiyor. Premier Lig'de, Avrupa'da 28 gün falan sürecek. 2-3 Ocak'ta başlayıp 30 Ocak'ta, 31 Ocak'ta falan bitecek. Ama bizde 13 Şubat'a kadar, 15 Şubat'a kadar falan devam ediyor.
Özellikle. Kalanları da topluyoruz biz çünkü.
Bak şimdi Sinan abi. Şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe. Özellikle Fenerbahçe. Fenerbahçe kaç transfer yapacak diyoruz? 3-4 tane değil mi? 3 tane. Bak 3 numarayı bir getirseniz ekrana. Fenerbahçe transfer dönemi. Bu adam şimdi Ocak'ta, 13 Ocak'ta gelip 14 Ocak'ta da sahaya çıkmayacak.
İşte öyle olması lazım.
Transfer dönemi başlayıp bitene kadar maçlar bak. Fenerbahçe Hatay maçını kaçırıyor. Değil mi?
Ertem'cim o tamam zayıf.
Kaçıracağım maçları söyleseniz arkadaşlar.
Zayıf geçer. Bak Ertem'cim şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. 7 Ocak galiba değil mi? Fenerbahçe Hatay. Yanılmıyorsam.
Evet.
7 veya 8 Ocak.
Keşke tarih yazsaydınız buna ya.
Ertem'cim Fenerbahçe Hatay yanılmıyorsam 7-8. Bak şimdi.
6 Ocak'la başlıyor.
Fenerbahçe transfer Ocak kaçta başlıyor dedin? 13.
13 Ocak'ta.
Fenerbahçe'nin alacağı olan transfer Konya Fenerbahçe maçında oynamalıdır.
Tabii.
Haftalarına göre.
Bakın Konya Fenerbahçe maçı yanılmıyorsam bakın tarihine muhtemelen yani 15-16 Ocak falan.
Ah. Şu kaçıracağım maçlar bu yanındaki tikliler mi?
7 ile bak 7 veya 8 Fenerbahçe Hatay maçı muhtemelen ya 7 ya 8. Konya Fenerbahçe muhtemelen 15. 13'te başlıyor. Yani Talisca'yı Fenerbahçe aldıysa velev ki aldı diyelim Konya maçında oynaması lazım.
Tabii. Ama işte bu maçtan sonra ara transfer dönemi başlıyor. Bak Konya Fenerbahçe, Kasımpaşa Fenerbahçe,
Ha, maçtan sonra başlıyor. Tamam.
Çünkü daha ilk yarı bitmedi abi bak.
Türkiye Kupası, Fenerbahçe Hatay. Tabii.
İlk yarının
O da Adana Demir maçı devam edecek.
İki maç var. İki maç var.
bitmesine daha iki maç var. Şimdi ara geldi de millet devre arası oldu zannediyor.
Evet, evet.
Daha ilk yarı bitmedi.
Yani o zaman ne yapacak biliyor
Bu Noel arası. Noel.
Evet, daha iki tane maç
musun?
Ama bak Hatay maçına, bak Ziraat Türkiye Kupası'nı geçtim.
oynanacak.
Hayır. Tamam.
Hatay maçına ve Konya maçlarına Fenerbahçe aynı futbolcularla çıkacak.
Değiştiriyorum. Adana Demirspor Fenerbahçe maçına transferle çıkması lazım.
Adana Demir adı tabii.
Adana Demirspor Fenerbahçe maçı evet.
Çünkü şu an Noel arası.
Alttaki yazıyı okumadım. Bu maçtan sonra transfer dönemi.
Christmas.
O yazıyı okumadım. Adana Demirspor Fenerbahçe maçında Fenerbahçe yeni transferlerle çıkmalıdır.
Evet.
Mesela
Alanya Fenerbahçe maçından sonra ara transfer dönemi bitiyor. Bak Sinan abi o güne kadar kaç tane maç var?
Aferin. Çok güzel şey hazırlamışsınız.
Fener Hatay, Konya Fenerbahçe, Adana Demirspor Fenerbahçe, Fenerbahçe Göztepe, Fenerbahçe Rize, Fenerbahçe Alanyaspor Fenerbahçe. Yani ara transfer dönemi bitmeden.
Fener Göztepe ikinci maç. Fener Göztepe ikinci maç. Yani Adana Demirspor birinci maç. Fener Göztepe ikinci maç.
İkinci maç.
Yani ara transfer dönemi başlıyor. Adana Demirspor tamam zayıf takım diyelim. Bugün 3 tane attı ya.
Evet, Hatay'a.
Evet Hatay'a. Yani dolayısıyla Adana Demirspor
Fener
3 tane.
Fenerbahçe maçında Adana Demirspor Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'nin yeni transferleri başlamalıdır.
Göztepe maçı önemli.
Evet. Abdülkerim.
Çünkü sen eğer sen çünkü bu transferleri kalkıp da Alanya bilmem ne buralara taşırsan hani bitiremezsen geçmiş olsun, transfer yapma abicim.
Tabii. Tabii tabii.
Yapabiliyor musun? Bitirebiliyor musun? Bak burada 15 Ocak'ta başlatacaksın.
Değil mi? Tabii.
Aynen.
Arkadaşlar 15 Ocak 13 Şubat değil mi? Ya 13 Ocak 15 Şubat mı?
O zaman Ertem, Talisca ile diyelim.
13 Ocak 13 Ocak 15 13 Ocak 11 Şubat.
Talisca ile söz olarak bitirdiler.
13 Ocak 11 Şubat. Doğrulayalım. 13 Ocak 11 Şubat.
Ertemciğim söz olarak bitirdiler
Efendim.
Bitirdi.
ama
13 Ocak 11 Şubat.
İmza yok.
imza 13 Ocak'ta atılması lazım. İmza şu an atılsa çöp.
Ya fark etmez, önceden atılır, o protokoller yapılır, onda sorun yok.
Anlayacaksın ha.
Abdülkerim abi siz bu konuda.
O kural neyse o kaçında başlayacak?
Bir de Galatasaray gelsin. Galatasaray transfer dönemi başlayıp bitene kadar maçları. Göztepe maçı, Başakşehir Ziraat Türkiye Kupası, sonra Başakşehir Galatasaray karşılaşma.
Şeyden önce.
Galatasaray bu maçlarda aynı
Çok zor maç.
Hatay Galatasaray.
kadrolarla Göztepe ve Başakşehir deplasman maçları.
Hatay Galatasaray.
Çok zor maç.
Yok, Göztepe'yle içeride galiba.
Göztepe ile içeride.
Evet.
Başakşehir'le Fatih Terim Stadında.
Ya, deplasman değil o. İstanbul ya.
Tekrar söylüyorum, 13 Ocak 11 Şubat ara transfer dönemi sevgili seyirciler. Osimhen'le ilgili çok ciddi iddialar var. Manchester United Ruben Amorim'in Osimhen'i ısrarla istediği yönünde haberler geliyor kulağımıza tabii ama Galatasaray yönetiminden bu konuda herhangi bir açıklama yok.
75 milyon euro.
Galatasaray yönetimi de elinden geleni yapıyormuş, onu da söylemekte fayda var.
Manchester'ı de Osimhen değil kralı kurtaramaz yani.
Tabii canım tabii.
Gene dün sahasında 3 tane yedi. Rezil.
Manchester'ı var ya, ben
City diyorsun. City mi United'ı?
Yok ya, United ya.
sana bir şey söyleyeyim mi?
United 3-7 gene kendi
Bu
İkisi de rezil. İkisi de rezil.
sahasında ya.
Manchester'ı ben bile kurtaramam, ben sana söyleyeyim.
United ya ne biçim ya.
Ben bile kurtaramam.
İkisi de çok kötü. City de çok kötü hepsine.
Kupa
Değil mi Ertem?
Evet, aynen Sinan abi.
maçında Altay yiyor 3 tane.
Ben bile kurtaramam.
Aa, estağfurullah, sen kurtarırsın, sen Beşiktaş'ı
Sonra lig maçında 10-10 atıyor, o da 3 tane.
Evet.
kurtarsana ne olur. Sinan abi reklama.
Samsun dur.
Oo.
Cihat Zambat kardeşim bir ricası varmış.
Oo bizim Cihat.
Evet. <laughs> Samsun Sporlu Vennaz Akyol Haznedar hanımefendiye selamlar.
Şeyi yazan. Adam mısın?
Vennaz Akyol Haznedar hanımefendiye selamlar. Samsun Sporluymuş. Bir de sevgili kızım Bircan Bali bir yılbaşı şey yollamışsın. Çok teşekkür ederim güzel kızım. Çok teşekkür ederim. Bir de çocuklar uyumadan söylüyorum. Çarşamba günü Salih abinin okulu, Salih Yılmaz'ın okulu Oğuz Kağan Koleji'ne gideceğim. İlk defa gideceğim bu sene bir okula. O da Salih abinin hatırı için. Salih Yılmaz'ın.
Aa, bizim Hazal'ın okulu.
Hazal'ın mı?
Hazal.
He. Ha, bizim Hazal'ın Apo'nun arkadaşı değil mi?
Evet.
Evet, Hazal Hoca da orada. Yani Oğuz Kağan Koleji'ne gideceğim çarşamba günü.
Benim değil ya.
<laughs> Öğlenleyin haberiniz olsun. Salih abinin, Salih Hoca'nın, Salih Yılmaz'ın okuluna gideceğim. Dostum olduğu için. Ondan sonra Bir resim verdim. Uyumadan koyabiliyor musun onu? Yeliz kızmaz bana reklamda. Onur sana attım ya. Bizim Metin Sürür'ün kızı Elif'in yarın basket maçı var. Elif'in basket maçı var. Yarın herkesi basket maçına davet ediyor Elif. Koyabilecek mi o resmi? Onur uyumadan çocuklar. Gel. Bak Elif orada kızımız. Yarın basket maçı var. Yarın.
Haydi bakalım.
Herkesi basket maçına bekliyoruz yarın. Elif kızımın basket maçı. Elif Sürür'ün. Metin Sürür.
Çok sevgiler.
Evet.
Çok sevgiler.
Ünlü iş adamı Metin Sürür kardeşim benim.
Metin Bey'e de selamlar.
Metin Sürür, öpüyorum seni.
Sevgili seyirciler, bir reklama gideceğiz. Reklamdan sonra transferde gelişmeler var ama özellikle Fenerbahçeliler için bir 15 numarayı verelim, detayları ekrana getireceğiz. Rasim <laughs> giremezsin dedi, gireceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yine
Fenerbahçe geriden gelip şampiyon olduğu sezonlar fark kapanır mı kapanmaz mı?
bakalım olur mu ama bu 8'de kapanır 18'de Ertem.
15 numara 1995-96 sezonu 5 puan fark. 2000-2001 sezonu 5 puan fark. 2003-2004 sezonu 8 puan fark. 2010-2011 sezonu 9 puan. Hepsinde Fenerbahçe şampiyon oldu. Acaba diyoruz, reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra tekrar birlikte olacağız. Bu arada bugün benim eşimin doğum günü. Sevgili Gülşen'in
Oo.
Aa, niye söylemiyorsun ya?
doğum günü. İyi ki doğdun Gülşen'cim.
İyi ki doğdun Gülşen.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun
İyi ki doğdun
Gülşen'cim iyi ki doğdun.
Gülşen.
Gülşen.
Seni çok seviyorum.
İyi ki
İyi ki doğdun. İyi ki
Gülşen. Bir
doğdun, iyi ki
varsın. İyi ki
dakika dur.
doğdun.
çocuklarımın annesisin.
İyi ki doğdun Gülşen.
Gülşen Şener. Gülşen Şener. Doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı mutlu yıllar olsun. 3 tane evladınla bir de bu baronu idare etmek kolay değil. <laughs> Baronu da idare ediyorsun. Gülşen'cim tebrik ediyorum seni. Canım benim. Öpüyorum seni. Allah'a emanet ol. Sağlıklı mutlu yıllar.
Gülşen bacım.
<laughs> Reklama gidiyoruz. Reklamdan sonra beraberiz sevgili seyirciler.